Geçtiğimiz sene hemen hemen hiç karşımıza çıkmayan grip hastalığı hayatın normale dönmesiyle birlikte iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda başımızı bir hayli ağrıtacağa benziyor. İnfluenza virüsü denilen bir R N A virüsünün meydana getirdiği solunum yollarıyla bulaşan bir hastalık olan grip hastalığı hafiften ağır şiddete kadar bir spektrum içerisinde seyredebilmekte. Grip hastalığı gripli kişi ile temastan bir üç gün içerisinde ateş, titreme, öksürük, boğaz ağrısı, baş ağrısı, burun tıkanıklığı, burun akıntısı, kas ve eklem ağrısı gibi şikayetler ile kendini belli etmekte. Grip hastalığında olmazsa olmaz semptom otuz sekiz otuz sekiz buçuk derece üzerindeki ateş. Amerikan Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi grip hastalığından korunmanın en önemli yolunun grip aşısı yaptırmak olduğunu ve altı aylıktan büyük herkese grip aşısı önerdiğini duyurdu. Pandemiden önce yumurta alerjisi olanlara ve hamileliğin ilk üç ayındaki kişilere grip aşısı önerilmez iken iki bin yirmi bir yirmi iki tavsiyesinde Amerikan Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi altı aylıktan büyük ve daha önce grip aşısına karşı herhangi bir ciddi reaksiyon geçirmeyen herkese aşıyı önermekte. Grip virüsünün zarfının üzerinde aynı SARS-CoV iki virüsünün üzerindeki spike proteinine benzeyen hemaglutinin ve nöraminidaz isimli iki reseptör bulunmakta ve bu reseptörler sayesinde virüs hücre ile etkileşime geçip hücrenin içine genetik materyalini aktarmakta ve hücre içinde çoğalmakta. Ülkemizde de uygulanan I I V dört isimli inaktif influenza virüs dört bileşenli aşı, biraz önce bahsettiğim hemaglutinin ve nöraminidaz reseptörlerinin inaktive hale getirilmesiyle oluşturulmakta. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda dolaşımda dominant halde bulunacağı tahmin edilen iki A grubu, iki de B grubu influenza virüs suşundan elde edilen hemaglutinin ve nöraminidaz reseptörlerinin inaktive hale getirilmiş kısımları aşı olarak uygulanmakta. Peki bu aşının uygulanması için en uygun zaman ne zaman?
Aşı uygulandıktan yaklaşık on beş gün sonra bağışıklık oluşacağı düşünüldüğünde aşının Ekim ayının sonunda uygulanması önerilmekle birlikte eğer aşıya ulaşılamıyor ise ulaşıldığı an uygulanılması önerilmekte. Kimler grip için riskli gruplar içerisinde bulunmakta? altmış beş yaşın üzerindeki kişiler, hamileler, beş yaşın altındaki çocuklar, kronik hastalığı olanlar, kronik böbrek yetmezliği, diyabet hastaları, kronik akciğer hastaları, kronik kalp hastalığı olanlar, kanser hastaları, daha önce kalp krizi geçirmiş kişiler, H I V ya da AIDS diye bildiğimiz hastalığa sahip olanlar, nörolojik hastalığı olan çocuklar, engelliler grip hastalığı için risk grubunda bulunmakta ve muhakkak aşı olmaları önerilmekte.